İri buldum. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar, işe gidenlere hayırlı işler. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz sevgili arkadaşlar. Dağlara, doğaya, şarıl şarıl, çağıl çağıl akan derelere. Arkadaşlar, dereler çok güzel coştu. Maşallah üç gündür güzel bir yağmur yağdı. Derelerde böyle şarıl şarıl coşuyor arkadaşlar. Bizim kuyu da löp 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 dolmuş. Maşallah yazı hazır. Allah'ım böyle rahmetini sağanak sağanak indirdi. Ben de çıktım. Üç gündür bayağı bir kuvvetli yağmur yağmıştı. Ee, bugün güneş var pırıl pırıl. Çok güzel hava, mis gibi. Üşütmüyor. Ben de dedim şöyle çıkayım dağa doğuya doğru. Bakayım bakalım yenilebilir yabani otlardan bulabilirsem. Başta emin otu, toklubaşı, gelincik olmak üzere. Hem birlikte toplayalım, birlikte tanıyalım, tanıyalım derken de tanımadığımız, bilmediğimiz otları yemeyelim arkadaşlar. Ha şöyle dere yanımda çağır çağır akıyor. Çok güzel maşallah. Terapi olsun bize arkadaşlar, terapi. Çağır çağır dereler bize terapi olsun. Sevgili değerli takipçilerimizden bir tanesi sormuş: Ülker abla, emin otunu yakından çeker misin? Çiçeğini de çeker misin? Çiçekler olmadı da. Güzel kardeşim köyümüzde yeni yeni çıkıyor. Aha bak emin otu. Şöyle. Bu şekilde. Çiçekleri mor oluyor. Toklu başı değil bu, emin otu.
Taze taze ebe gömeci. Şuralardan alacağım. Ebe gömecini herkes bilir. Bilmeyen yoktur. Şifalı olduğunu da bilir. Şeklini, şemali de, görselliğini de bilir. Çoban çantaları çiçek açmış. Bak. Heh. Çoban çantası diye adını buradan almış. Şöyle çanta gibi beyaz çiçekleri var. Yaprakları şöyle. Kökü beyaz. Tazesini bulursam alacağım. Bunları yemiyoruz. Bunlar kartalmış, çok var. Ballı babalar yine açmış. Çoban çantasını şu taze yerlerini kavurabiliriz. Taze çoban çantası. Bizim köyde kuş gerdimesi. Heh. Gelin çiçeği. Yok, bu kuş gerdimesi çoban çantasının tazesi. Şimdi hemen gelin çiçeğine geçeceğiz. Yanlış söyledim, kusura bakma. Aha gelin çiçeği. Bak. He he. Abo. Gelincik, gelin çiçeği. Harika duza banması olur. Kendi bahçemizde gelin çiçekleri. Ha maşallah. Bu da gene çoban çantasının tazesi. Çiçeklerini gösterdim ya onlar. Kara hindiba. Güneş yeni doğduğu için çiçekleri daha açmadı. Gece yumuyor kendini, sabah açıyor güneş doğunca. Bir tane de bundan alacağım. Bu çiğ yeniyor. Kavrulur mu? Kavrulabilir de hiç gerek yok. Yani çiğ yenirse daha faydalı.
Heh, şöyle. Heh. Bu da kara hindiba yaprakları, çiçekleri. Açmış olan çiçekleri olursa daha canlı göstereceğim. Şöyle yaprakları arkadaşlar. Çok lezzetli değil, acımsırak ama şifası saymakla bitmez. Yani gerçekten tıp bunu kanıtlamış, çok şifası var kara hindibanın. Değerli kıymetli nimete kara hindiba denilse de kaskara değil, yaprakları yemyeşil, çiçekleri sapsarı. Kara hindiba e, genelde sindirimi destekler, kabızlığı tedavi eder arkadaşlar. Bağırsaklarda düzenliği sağlar, bağışıklığı güçlendirir. Kara hindiba e, kemik erimesine de iyi gelir. Vücuttaki iltihabı azaltır. Kolajen üretimini sağlar diye uzmanlarımız söylüyor. Çok kıymetli bir nimet, ışıl ışıl. Çok şükür Allah'ıma böyle bize güzel güzel nimetler vermiş. Çayırlarda şöyle sinir otu. Bu sinir otu da çiğ yiyoruz arkadaşlar bunu. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Köyümüzde ilkbahar ayında çıkan yeşillikleri, dağda doğada kendiliğinden çıkan, bahçemizde çıkan şöyle kıymetli, değerli, şifalı otları videolara taşıyalım dedik arkadaşlar. Herkes bilsin, tanısın. Ama bilmediğiniz, tanımadığınız otları da yemeyin. Kahvaltıda yemek için ben bunları alıyorum. Karvulcak ot, çiğ ot topluyoruz. Bak. Şu şekil damar otu. Bunu herkes bilir. Bir de bunun enli yapraklısı var. Şimdi onu da bulursam sizlere göstereceğim. Yapraklarından şöyle Şahin'le beraber birer dömet yiyelim. Bir dömet, iki dömet şöyle sinir otu da kahvaltıda yemek için aldım. İnce yapraklı olanı, kalın yapraklısını da göstereyim. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ikisini bir araya getirdiğimizde geniş yaprak diyeyim ya, kalın dedim. Her neyse siz anladınız, anlıyorsunuz beni. Şöyle ince yaprak, geniş yaprak. Arkadaşlar sinir otunun, damar otunun, bak damar otu görülüyor. Şöyle iki çeşidi var. Şöyle.
Gelin çiçeği. Çiğ yiyeceğiz şimdi kahvaltıda. Gelin çiçeğinin otlu pidesi, kahvaltıda ne bileyim çiğ yenmesi, salatası, gözlemesi, böreği olur. Çiğ de yenir. Çok lezzetli olur. Gelin çiçeğinin de iki üç çeşidi var. Kahvaltıda çiğ yediğimiz yemeklerin yanında salatalara eklediğimiz patates salatası, kısır yanında yediğimiz şöyle roka. Bunlar bahçemizde güzel güzel filizlenmişler. Dün kahvaltıya filizlerinden kırdım. Biraz da bugün kırayım. Yeter ki elimizin altında olsun, toprak olsun. Tohumu attın mı böyle güzel güzel oluyor. Rokalar gari tohuma kaçtı da filizleri, yaprakları işe yarıyor. Taze taze koca kulak ıspanağı toplayalım. Heh. Bu da çok lezzetli olur. Bu senenin arkadaşlar, bu sene böyle kuytu yerlerde güzel güzel olmuş. Evet. Maşallah, inşallah. Ispanağın çeşidini şurada daha net. Bu bildiğimiz sizin pazarlardan aldığınız, hani pazardan alıyoruz ya o ıspanaktan. Şöyle yaprağı yuvarlak. Hemen gelelim. Şurada bir tane daha var. Onu da kazalım. İnşallah kazabildik. Heh, kazdık. Bak. Hem renkte fark var. Görülüyor mu? Şuraya koyarsam daha net görülecek. Heh. Bak biri de bu. Kazdım yerinden. Şöyle otsuz yere koydum ki yeşilin içinden ayırdım belli olsun. Bak bu ıspanağı. Bak sanki yapraklarında kertik var. Renk daha koyu. Acı yeşil gibi. Bu daha açık ve farklı. Çok az fark olsa da fark var. Çeşit çeşit ıspanak var. Bu bizim yerli. Ama bu yerli değil. Bu değil. Bu yerli. Lezzetten hangisi? Bu daha lezzetli tabii. İki çeşit ıspanak. Hemen koca kulak ıspanağını getirem. Bak. Bir tane daha alayım. Heh.
Bir tane daha şuradan. Hatta şuradan alayım. Şu koca kulak ıspanağı dediğimiz ıspanaktan. Gayet yumuşak, yumuşacık. Taze olduğu zaman tuza ban, tadına doyamazsın. Sulu sulu. Kartaldığında, büyüdüğünde bunun yapraklarını sarma yap, dolma yap. Gene ıspanaklı yemeğini, pidesini, her türlü bulgurlusunu, pirinçlisini yapabilirsin. Bu tohum ata tohumu. Bundan yüzde yüz eminim. Buna da yerli ıspanak diyorlar. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ata tohumu mu onu da bilmiyorum. Ama bunun ithal bir ıspanak tohumu, yani ziraattan alınmış tohum olduğundan da eminim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Üç tane bizim bahçede değişik ıspanak var. Hangisi sence derseniz tabii ki de e, ata tohumu olan, tohumuyla oynanmamış olan koca kulak ıspanağı derim. Aha böyle gönül dostlarım. Bu ara sevgili takipçilerimiz ıspanak tohumu istemiş. Bunun tohumu da pul gibi olur. Pula benzer. Bunun tohumu normal olur. Bunun tohumu dikenli dikenli. Bıtırak dikeni gibi bunun tohumu. Aynen bıtırak dikeni gibi. Arkadaşlar. Tohumları bu sene saçtık. Elimde kuru tohum yok arkadaşlar. Ee, zaten kargoya bir şey veremiyoruz. Elden olursa seneye isteyen herkes istediği kadar tohum verebilirim. Yemlik buldum. Yeni çıkıyorlar daha. Heh. Bakın bu yemlik. Biz buna tavşan ekmeği deriz. Yeni yeni çıkıyorlar. Çok var. Şöyle yeni yeni. Bunun yemesi çok lezzetli olur. Çok güzel olur. Arkadaşlar da bak yeni çıkıyor. Heh. Bak her ye yemlik ama daha büyümemiş. Şöyle. Bunu da koparayım bak size göstereyim. Bizim tavşan ekmeği dediğimize başka yerlerde yemlik diyorlar. Biraz irilerinden birkaç tane alayım nefsimizi köreltecek kadar. Bu biraz iriymiş. Şöyle. Bak. Kökü beyaz olur. Çiçekleri çok güzel olur. Kara hindiba çiçeğine benzer. Yemesi, tuza banması çok lezzetli olur. Kavrulur mu kavrulabilir. Biz çiğ yeriz bunları. İri iri bulmuşuk ana, birkaç tane alayım dedim. Gerisi çok ufak da biraz şöyle irileri var.
on beş yirmi gün sonra bunları toplamakla başa çıkamayacak kadar çok olur. Çok çünkü ufak. İnşallah bakalım. Şu arada hele bu. Şuna bak. Şuna bak. Maşallah şöyle dolu. Heh, bir tane daha iri buldum. Bunların kökleri derinde. Biraz bıçağı derine daldırmazsak şöyle parçalanıyor olsun. Bakın ben size ne göstereceğim gönül dostlarım. Yemliğe benziyor fakat yemlik değil. Şöyle bir ot var bak, rengi daha açık, şurada daha belirgin. Sakın hani yanlış otu almayın, benzetebilirsiniz diye ondan söylüyorum. Hı, bak. Bak arkadaşlar. Bunu yemlik zannedebilirsiniz. Peki nasıl anlıyoruz? Bak bunun rengi daha böyle külümsü. Kül rengi griye çalıyor. Bu daha yeşil. Bunun yaprakları tülü gibi. Elimdeki yemlik. Tavşan ekmeğinin tülü gibi. Ee, buradaki daha açık renk. Şöyle yağlı yaprak, tülülük yok. Yani yemliğe benziyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle yolabilsem yolcan. Yemliklerin yanında oluyor. Bak bir benzeri oluyor. Heh. Şöyle kökü de böyle. Bunu yemiyoruz biz. Bizim köyde yenmiyor. Bilmiyorum sizin oralarda yeniyor mu? Siz gene de tanımadığınız otları yemeyin. Bak çok benziyor. Ayırt edemiyor bazen insanlar bunu. Ama biz ayırt ediyoruz. Çünkü buna gözümüz alışık. Büyüklerimizden görüyoruz. O yüzden arkadaşlar. Hı, burada da var bak. Daha detaylısı. Ha. Bak şöyle fizik olarak yemliğe benziyor. Tavşan ekmeğine benziyor ama renk olarak benzemiyor. Aha. Hemen şunları şuraya koyayım da şöyle bakalım. Yolayım. Ha, kökü böyle uzun. Bak yaprak olarak, şekil olarak tabii ki benziyor. Aman yanlış ot yemeyin arkadaşlar, tamam mı? Allah aşkına. Ne olur. Sonra sonuç yani kötü olabilir. Üzüntüyle bitebilir. Ot deyip geçmeyin. Bazı otlar var. Şöyle bir yaprağı hayvanı ve insanı zehirleyebiliyor. Bak temin az önce gösterdiğim otlardan ne kadar çok görüyor musunuz? Ben haşlamalık aldım. Siz dediğim gibi bilmediğiniz otları almayın. Gidiyorum gene. Aha. Allah. Sığır dilinin iki, üç, üç çeşidi var. Bak bu oh, çok güzel. Ah.
Öyle bir kavurması olur ki, öyle bir lezzet olur ki. Yani bunu hani yeme, sadece tat diyebilirim. Yeme yanda yat var ya, yeme de yanda yat. Ha, aynen öyle. Bak. Bu çok güzeldir. Bunun bir de geniş yapraklısı vardır. Daha değişikleri vardır bak. Sığır dili. Aha, bir tane de burada tazecik. Toklu başı çok bulamadım. Bir iki tane. Emin otları çiçek açmamış. Sevgili değerli takipçilerimiz demişti ablacığım emin otunun çiçeğini de çek. Yani geçtiğimiz yıllarda çektim. Kanalımda videolar var. Ot videosu çok var. Aha, sığır dili. Şurası dile benzediği için sığır dili denilmiş. Bunun enli yapraklısı var. Bir de böyle daha yağlı, daha böyle ince uzun da değişik çok pürtülü olanı var. iki üç çeşidi var. Buna deli sığır dili deniliyor. Enli yapraklısına da akıllı sığır dili deniliyor. İşte böyle gönül dostlarım. Sanki şurada da gördüm bir tane. Evet. Kavurma, kavurma otlarının içine atacağım. Kavururuz. Şu sarılarına ekleyeceğiz. Böyle. Uf, harika. Bunları evde tek tek ayırırım. Çok güzeller. Şuralarda vardı da bu kadar yeter. Karışık ot kavurması yapacağım ya. Haşlamalık da aldım, yeter. Şöyle. Kökü, yaprakları. Biz bunu haşlarız. Zeytinyağı, limon, tuz. Öyle yeriz. Siz tanımadığınız otları yemeyin. Benzeri olabilir. Keklik otu değil bu. Keklik otunun başka bir türü. Bizim köyde buna deli turp derler. Deli turp otu derler. Bizim köyün deli turp otu bu. Bu şekil bak, bunları alıyorum, haşlayacağım. Bunları burada bırakıyorum dibinde. Böyle arkadaşlar, siz ne olur tanımadığınız otları yemeyin. Ülker abla kamerayı çok uzak tutuyoruz dediniz. Yakından tutuyorum olduğu kadar.
Bıçakla kesmiyorum. Yolabildiğim kadar kökünü yoluyorum. Bunun kökü yeniyor. Bembeyaz oluyor şöyle. Bu nedir? Kökünden süt çıkar. Ee, buna biz acı kara kavuk deriz. Sakız otu diyen var. Sakız otu demeyiz biz. Kara kavuk. Kara kavuğun üç dört çeşidi olur. Fakat bizim bahçede sürülük tarlada böyle taze taze çıkmış olanları bunlar. Heh, şu beyaz yeri çok lezzetli, çok güzel olur. Büyüklerimiz böyle yiyor. Ben de böyle. Köksüz yenmez mi? Köksüz de yenir. Ama köküyle bu lezzetli. Köküyle güzel. Böyle böyle. Aha, gönül dostlarım. Karakavuk, acı karakavuktan da toplamış oldum. Tanıttığım ve topladığım otların bir kısmını kavuracağız. Sığır dili gibi, ebe gömeci, gelin çiçeği gibi. Sığır dilini çiğ yemiyoruz. Ee, ebe gömecini de çiğ yiyemiyoruz arkadaşlar. Diğer, diğerlerini çiğ yiyebiliriz. Kara hindiba olsun, acı kara kavuk, ıspanak türü böyle yeriz. Haşhaş yok zaten. Ha şöyle aldık otlarımızı da artık tamamdır. Köyümüzden ot toplama videosundan bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Bayağı bir dağdan doğadan ot topladıktan sonra şöyle karşıdan inci gibi bembeyaz bahar gördüm. Ne baharı bu biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar güyem. Bak güyem şifalı şifalı, ekşi ekşi. Şekerin bir numaralı düşmanı güyem. Güyem, güyem, güyem çiçekleri. Gönül dostlarım. Ya böyle dağa doğaya çıktın mı her şey güzel. Ben bundan yaklaşık bir ay önce buradan bir tane fidan kazdım gittim. Güyem fidanı diktim. Fakat niye, nedenle bilmiyorum, uyanmamış. Geçen sene de diktim, tutmadı. Bir kere de çekirdeğinden deneyeceğim. Aha böyle arkadaşlar. Ha şöyle.
Şöyle bunlar açmış. Şu görülen her şey harika. Göğem çiçekleri. Gönlümüz gözümüz açılsın. Köyümüze çiçekler açmış. Bunlar kar değil bahar. Kar değil bahar. Allah'ınıza kurban olun. Sizi açtırana kurban olun. Bunlar iyice açmış bak. Burada da daha tomurcuk açılıyor. Heh. İnşallah herhangi bir don vurmazsa, bir şey olmazsa bunlar çok güzel, çok güzel göğemler verecek. İnşallah Rabbim bunların göğemlerini toplamayı da bize kısmet etsin. Sizlerle video çekip paylaşmayı da kısmet etsin. Arkadaşlar inşallah ya Rabbim diyorum ve şöyle görüşürüz. Otları inşallah doğrayacağız, yıkacağız. Böyle. Dağa doğaya çıkılır da doğanın güzelliği çekilmez mi? Sevgili değerli YouTube ailemle paylaşılmaz mı? Dedik ve paylaştık.